Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Batılda münakaşa etmekle alakalı gelen rivayetler. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kale inne ebgadar ricali ilallahi el-eleddul hasm. Allah'a en sevimsiz adam düşmanlıkta husumetse amansız olandır buyuruyor aleyhisselam. Buhari Müslim hadisi. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Men a'ana ala husumetin bi zulmin ev yu'inu ala zulmin lem yezel fi sahatillah hatta yenzi'a. Kim bir zalimin husumetine yardım ederse veya zulmüne yardım ederse bu işten vazgeçinceye kadar Allah'ın gazabındadır. İbn-i Mace hadisi. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyururken işittim der. Men halet şefaatuhu dune haddin min hududillah fekad daddallaha ve men khasama fi batini ve huve ya'lemuhu lem yezel fi sahatillah hatta yenzi'a anhu ve men kâle fi mu'minin ma leyse fihi eskenehu Allahu radgatel habali hatta yehruca mimma kal. Kim Allah'ın hadlerinden biri uygulanmasın diye aracılık ederse Allah'ın emrine muhalefet etmiş olur. Kim de doğru olmadığını bildiği halde o şeyi savunur, müdafaa ederse o işten vazgeçinceye kadar Allah gazap eder. Kim de Müslüman hakkında onda olmayan bir şeyi söylerse, iftira ederse ondan dönene kadar Allahu Teala bu sözünden dönünceye kadar cehennemliklerin pisliği yani irinleri içinde onu cezalandırır. Bu hadisi de Ebu Davud rivayet ediyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in etbu tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.